Evet, değerli Art TV izleyenleri, <clears throat> paganizm hakkındaki makaleyi okuyarak çevirmeye devam edelim. Az bir kısım kaldı. Bu da bitince ben başka bir konuya geçme niyetindeyim. Şimdi şunu okuyalım. Theologically, moreover, we know that God from the very outset destined man to a supernatural union with himself. Historically, pure nature, however, has never existed. Diyor ki, teolojik akıl yürütmeyle biz biliyoruz ki Tanrı daha en başından beri yazdığı kaderde insanın kendisiyle tabiat ötesi bir birliğe varmasını murad etmiştir diyor. Peki biz onu nereden biliyoruz? Yani teolojik olarak birileri öyle bir fikri yazmış olabilir. Teologlar vardır. Çeşitli tarihlerde yazmış, çizmiş. Bazen felsefi mülahazalarla yazmış, bazen <clears throat> bir takım kitapların yorumunu yaparak bir şeyler yazmış da biz nereden biliyoruz onu? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de ayeti kerime var. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim diyor Allah Teala. Şimdi onun gibi. Yani Kenzi Mahfi denilen o ayet var. Şimdi burada da aynı yaklaşım var demek ki. Theologically, moreover, we know that God from the very outset destined man to a supernatural union with himself. Ama biz bunu nereden biliriz? Böyle bir şeyin Tanrı'nın muradı olduğunu nereden biliyoruz biz? Yani öyle bir şeyi bilsek biz Tanrı'nın nasıl düşündüğünü biliriz. Bu takdirde de biz insan olmayız, başka bir şey oluruz. Nereden biliyoruz biz onu? Yani bu yine bir inanç konusudur. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim diyor Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi burada da benzeri bir şey söylüyor. <clears throat> Pure nature historically has never existed. Ayrıca diyor, tabiat saf haliyle ya pür haliyle insanlık tarihinde hiçbir zaman mevcut olan bir şey değildir diyor. Tabii şimdi burada yorumu hak eden bir cümle bu. Bir ölçüde doğru. Çünkü en ilkel insan bile tabiattan farklı, tabiattan gayri bir takım şeyleri, nesneleri, cisimleri oluşturarak ve tabiattan farklılaşıyor. En ilkel insan bile. Şimdi dolayısıyla o Rousseau'nun, demek ki Rousseau'nun, Jean-Jacques Rousseau'nun dediği insanların belli bir zaman tabii hallerinde yaşadığı, sonradan o mutlu toplumun bozularak medeniyetin yavaş yavaş gelişmeye başladığı hususundaki fikri çok incelenmesi gereken ve düşünülmesi gereken, antropolojik olarak aslında tetkik edilmesi lazım gelen bir fikir. Acaba en ilkel insan kabilelerinde bile tamamen tabii bir yaşayış mı var, yoksa tabiattan farklı olan bazı şeyler, nesneler, cisimler ve elle tutulamayan, somut olmayan, intangible tabir edilen bazı insana has şeyler var mı? Şimdi geçenlerde bir belgeseli izledim internette. Tamamen çıplaklarla ilgili ama çıplaklar şey değil de, plajdaki çıplaklar değil de Avustralya'daki o şeyleri anlatıyor. Aborjin tabir edilen Avustralya'nın yerlilerinin hayatından bazı sahneler. Olamaz böyle bir şey. Yani böyle bir antropolojik şeyde, belgeselde ki belli ki 1950'lerde falan çekilmiş. Siyah beyaz. Belki 60'larda, belki 50'lerde çekilmiş. Böylesine pornografik bir şey olamaz. Yani insanın aklı durur yani. Ama belgesel. Bulursanız izleyin onu. Avustralya'nın yerlileri. Aborijinler hakkında. Şimdi ben orada özellikle dikkat ettim. Onlar tabii hallerinde yaşamıyorlar. Tabii halden bir miktar farklı onlar. Şimdi çünkü mesela hayvanların aleminde hiç olmayan müzik gibi, dans gibi, lisan gibi insana mahsus bir takım şeyler var.
özellikler var. Ayrıca bir ölçüde dahi olsa örtünme var. Şimdi tam manasıyla çıplak değiller. Bir ölçüde de olsa vücutlarının muayyen bir kısmını kapatacak kadar dahi olsa örtünme var. Şimdi tam manasıyla demek ki onlar tabii hallerinde değiller. Ayrıca bir lisanları ve bir inançları var ki antropologlar bunları tetkik etmiş ve belki de onların bazı lisanlarının sözlüklerini hatta oluşturmaya çalışmışlar. Şimdi bunlar kesinlikle tesadüfi şeyler olmayıp Batı alemi sistematik olarak bu antropolojik çalışmaları yürütmüş. Ve bunda daha ziyade şunu da söylemek lazım. Anglo-Saksonlar bunu, İngilizler ve Amerikalılar bunu yapmış. Biliyorsunuz şöyle bir tasnif vardır, çok kabaca bir tasnif yapıldığında. Tarih Almanların, sosyoloji Fransızların, antropoloji de Anglo-Saksonların yani Amerikalıların ve İngilizlerin patentini taşır diye. Genellikle doğrudur. Şimdi bu da tabii bunda sebeplerinin olması lazım. Türlü türlü sebeplerinin. Şimdi demek ki o en ilkel denilen şeylerin bile tam bir tabii halde olmadığı, insana mahsus ve topluma mahsus bazı hususiyetlerin olduğu anlaşılıyor. Yani tabii haldeki insan ve insan toplumu tasavvuru bir masal, bir mitos olabilir. Tabii ben ukalalık ediyorum ama bulursanız <laughs> o aborijinleri seyredin. Şimdi pure nature historically has never existed. The soul is naturaliter Christiana. Bu ne demek istiyor ben anlamadım bunu. The truest man is Christian. En hakiki insan Hristiyan insandır. Şimdi bu da tartışılır. Yani bu tartışılabilecek bir şey. Thus the human spirit we have so often mentioned is no human spirit left to itself, but solicited by yielding to a resisting grace.
Dolayısıyla diyor ki insan ruhu denilen şey kendi başına buyruk, kendi başına bırakılmış değildir. Bir nevi inşa edilmiş, kurgulanmış bir şeydir diyor. Bir toplumsal inşadır demek istiyor herhalde. Better than Aristotle guessed, <clears throat> mankind eheiti theion. Ve bu Aristoteles'in tespit ettiğinden daha daha iyice bir şeydir diyor. İnsanlık eheiti theion'muş. Ne demekse. For Christus cogitabatur. Aei ponei to zoon, said the same philosopher. Nitekim diyor, Christus cogitabatur. Ve yine Aristoteles'in dediği gibi ai ponei to zoon. And all creation groans and travails together until the full redemption. Ve diyor ki bütün yaratılan mahlukat büsbütün arındırılana kadar ve halasa erene kadar bir bütün halinde ızdırap çeker diyor. All nations of men were by God made of one blood for to dwell on all the face of the earth, that they should seek the Lord if haply they might grope after him and find him. Ve diyor ki insanın cümle milleti Tanrı'nın eliyle bir cevherli kandan yaratılmış olup bu dünyanın üzerinde yaşaması için halk edilmiştir diyor. Öyle ki bunlar Tanrı'yı arasınlar ve onu bularak grope diyor. Ne demekse o?
Yani öyle bir onların şeyleri var ki dansları, şarkıları insanı hipnotize ediyor. İnsan böyle gözleri fal taşı gibi açılıyor. Çok insanı sanki böyle şey diyor. O belgeseli şöyle yarım saat 45 dakika konsantre olarak izlediğinizde insanı böyle bir acayip dinçleştiriyor insanı. Öyle bir şeyi var. İlginç bir etkisi var. Ve tabii çıplak. Herkes çıplak. Şimdi diyor ki Tanrı'yı arasın insanlar ve Tanrı'yı elleriyle adeta tetkik etmek için onun yaratıklarını, mahluklarını incelesinler diye yaratmış insanı. Tabii grope kelimesini öyle yorumlamak lazım. Tanrı'nın mahlukatlarını ellerine alsınlar, incelesinler. Yani bilmenin türlü türlü yöntemi var. Tabii şunu da söylemek lazım. Havadise muhalefet denilen bir mefhum vardır şimdi İslamiyet'te. Yaradan yarattığı şeye benzemez. Ondan bambaşka bir mahiyettedir. Yani yarattığı hiçbir şeye benzemez. Ama yarattığı şeyde onun hikmetinden, aklından bir takım eserlerin izleri varsa onu biz ancak kendi aklımızla düşünerek biliriz. Ama Yaradan yarattığından gayrı bir varlıktır. Şimdi her yerde hazır ve nazır diye tabii inanıyoruz. Kaimdir ama yarattığından şeylerden de mahiyet itibariyle farklıdır. Her ne yaratıyorsa. Yani şimdi bunu çevirelim. They failed abyss though they had the epignosis of God. The higher they went, the more terribly they fell.
Ancak diyor ki epignosis, bu da Tanrı'nın epignosisi diyor. Bu epignosis nedir bilmiyorum. Gnosis batıni bilgi falan manasına geliyor. Gnostik kelimesi oradan gelir. Gnosis bir tür biliş. Ama epignosis ne oluyor? Epignosis yok, epigenesis var. Epigenesis. Şimdi genesis ayrı şey, gnosis ayrı şey. Genesis oluşum, yaratılış ama gnosis başka bir şey. They failed Alice, though they had the epignosis of God. Ancak bunlar Tanrı'nın epignosisine haiz olmakla beraber düşmüşler. Romalıların 1'e 32'si diyor, 1'e 19 diyor. Ne demek istiyorsa anlamadım. The higher they went, the more terribly they fell. Ve hangi ölçüde yükselmişler ise o ölçüde feci düşmüşlerdir diyor. But alongside the tragic first chapter of Paul's epistle is the second, and we dare not forget that the elect people, the eldest son, the heir of oracles and law, fell equally or worse, and made the name of God to be blasphemed among the Gentiles it condemned. Ancak diyor, Paulus'un mektubunun trajik ve dokunaklı diyelim, dokunaklı ilk kısmının anlatılanların yanı sıra diyor, ikinci kısmında biz şu hususu hiç unutmamalıyız ki diyor, seçilmiş halk, Elect people deyince burada acaba Beni İsrail mi kastediyor? Yoksa başka bir şey mi kastediyor? The elect people diyor. Israelites mıdır o? Yoksa başka bir şey mi? The elect people, we dare not forget that the elect people, the eldest son, en yaşlı oğul, ne demekse o, ve bunların mabetleri ve kanunu bu düşüşe eşit veya ondan da beter bir düşüşle düşmüştür diyor. And made the name of God to be blasphemed among the Gentiles, it contemned. Evet, Yahudileri kastediyor. Yahudileri kastediyor çünkü Gentile kelimesi kullanıldığına göre Yahudileri kastediyor. Ve diyor ki onlar bu düşüşleriyle Tanrı'nın isminin Yahudi olmayanlar yahut da Gentile'lar arasında istikrahla anılmasına sebebiyet vermişlerdir diyor. Romalıların 2'ye 24'ü. Yet for all that, God used the Jews in his plan. And none will dare to say he did not use the Gentiles. Mamafih diyor, Tanrı kendi planında Yahudileri kullanmıştır diyor. Ama Tanrı'nın Gentile'ları da kullanmadığına dair hiç kimse bir şey söyleyemez diyor. They reveal themselves in history as made for God and restless till they rest in Him. History shows us their effort, their failure. We thank God for the one and dare not scorn the other. Diyor ki bunlar kendilerini tarihte Tanrı'nın iradesine, Tanrı'nın iradesinin tezahürü olarak tebarüz ettirmişlerdir diyor. Ne demekse. And restless till they rest in Him. Ve Tanrı'ya kavuşmadıkça da bunlar itminan bulamaz diyor. History shows us that their effort and their failure. Ve tarih bu çabalarını ve bazen bu çabaların başarısız olmasının derslerini sunar diyor. We thank God for the one and dare not scorn the other. Biz Tanrı'ya şükrederiz birisi için ve diğerini de ne demek istiyor? Scorn neydi? Diğerini ise <clears throat> küçümsemeyiz, hor görmeyiz diyor. God's revelation has been in many fragments and in many modes diyor. Tanrı'nın vahyi diyor türlü türlü cüzde ve türlü türlü biçimlerdedir diyor. And to the pagan king whose right hand he had holden, he declared, For Jacob my servant's sake, and Israel my chosen, I have called thee by thy name. I have surnamed thee, though thou hast not known me. I am Yahweh, and there is none else. Beside me there is no God. Yet will I guide thee, though me thou hast not known. For still Cyrus worshipped at the shrine of Ahura diyor. Şimdi bunu çevirelim. Diyor ki Tanrı'nın sağ elini tuttuğu pagan kralı ne demekse, to the pagan king whose right hand he had holden. Yani öyle mi inanıyormuş o Hristiyanlıkta Tanrı'nın bir pagan kralının sağ elini tuttuğunu? Allah Allah. Şöyle buyurmuş. For Jacob my servant's sake, kulum Yakup'un yüzü suyu hürmetine İsrail'i seçtim. Ve onların adını o isimle bildim. I have surnamed thee. Onlara soyadları verdim.
Ancak buna rağmen beni bilemediniz. Ben Yahve'yim ve benden gayrı Tanrı yoktur demiş inanca göre. Sadece ben varım diyor. Sadece ben varım diyor. Beside me there is no God diyor. Yet will I guide thee, though me thou hast not known. Beni siz bilmiyorsunuz ancak ben size kılavuzluk edeceğim demiş. Isaiah'ın 45'e 4'ü. Ve diyor ki for still Cyrus worshipped at the shrine of Ahura. O dönemde hala Pers kralı Cyrus Ahura mabedinde kendi dinince ibadet etmekteydi diyor. Ne demekse. Şimdi bu makaleyi yazan da, paganizm makalesini yazan C.C. Martindale adlı yazar 1911 senesinde yazmış bunu. Şimdi bu makaleyi de çevirdikten sonra bu seriyi tamamladığıma ben inanıyorum. Ama bununla bağlantılı başka şeyler de var. Şimdi mesela neler var? Burada prophecy, kehanetlerle ilgili bir şey var. Bir <clears throat> ansiklopedi maddesi var. Pitagoras ve Pitagorasçılıkla ilgili bir madde var. Sergius ve Baküs maddesi var. Takvim reformu ile ilgili bir madde var. Mezmurlarla ilgili bir madde var. İspat konusunda bir madde. Pontius Pilatus hakkında bir madde. Mistik teoloji, mistik evlilik, kilisenin mistik birliği, mystery yani gizemlerle ilgili bir şey var. Moses, Musa ile ilgili bir sürü öyle birçok şey var. Şimdi inşallah onları yavaş yavaş çeviririm. Ama önce şu konuyu tamamlayalım.